Al al tamam.
Bu ay mama.
İçinde para var galiba onun. Bunu mu istiyorsun? Ama ben seni bunu da hep yeniyorum be Elif. Onun için bana pek zevkli olmuyor oynamak. Oyun başlıyormuş. Onun için bunda oynamak çok zevkli olmuyor. Ben seni yeniyorum. Bak hemen bir sıfır oldu bile. Hadi gel bakayım. Gel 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 gel. iki sıfır. Seni on sıfır yeneceğim. on. Hadi be. iki bir oldu. Hadi be. iki iki oldu. Şans şans şansın var sadece. Şansın yaver gitti sadece. Şimdi kendi kalene atacaksın. Oo, üç iki oldu. Anne oynayacakmış. Oynasın bakayım, anne oynasın. Anne şimdi kendisi gol iyi verir. Gol yer annesi. <laughs> Bir tane de ben attım. Ben attım. Bakayım kaç kaç oldu? dört iki. dört iki sen öndesin şu anda. dört üç oldu Elif. Annen, annen kenara çekiyor ki. Bilerek annen kenara çekiyor. Biz Elif'le beraber olalım, sen yalnız ol.
Hayır. Ben yalnız olacağım.
Ama an-, annem bilerek gol yiyor ya.
Hayır.
Evet.
Baba.
Pardon. Pardon, pardon. <laughs> Al al tamam. Bence anne bilerek yeniyor. Anne bilerek. Oh, yedi beş.
Anne.
yedi beş, yedi beş şu anda. Bitti. Elif kazandı. Ama bu saylanmaz ki, sen şey yapıyorsun. Sen bilerek yiyorsun golleri. Hadi. Kart sendeydi. Oo, Barbie araba varmış. Ne kadar güzel, gördün mü?
Baba baba değil.
Evet. Barbie değilmiş. Yo, Barbie yazıyor ama.
Hayır.
Pek Barbie'ye benzemiyor ama Barbie yazıyor. Hadi binsene bir kerecik bir fotoğrafını çekeyim orada. Çok güzel görünüyor.
Ben
Ben fotoğrafını çekmek istiyorum. Tamam binme. Aa, bu da C- Cinderella'nın faytonu mu bu? Dur bakayım Elif. Kart sende değil mi kızım? Kart sende. Sende mi Lera kart? Ben de almadım. O zaman Elif oraya dokundurdu. Belki orada bıraktı kartı. Orada mı bıraktın? Aferin sana. Bana bak bakayım. Çok güzel. Aa, bu taraftan fotoğraf çeksem daha güzel görünecek. Dur bakayım şöyle Elif. Çok güzel görünüyorsun. Elif bana bak bakayım. Tamam. Çok güzel görünüyorsun.
ben
Heh, al sendeymiş, tamam.
ben kıracağım.
Oraya bırakmış değil mi? Oraya bırakmış değil mi? Kartı oraya bırakmış. <laughs> Oo, çok hızlı gidiyor. Aslında bunlara otursaydın daha güzelmiş Elif. Daha eğlenceli olurdu oraya otursaydın. Hı hı. Lera, Lera Rusça video yapıyor.
Lera yardım etsene, Elif bunu tek başına yapamaz. Ya yapar da beraber daha çok yaparız. Lera yardım etsene bize, niye yardım etmiyorsun? Ha. Hiç insan kızına yardım etmez mi? Değil mi Elif? Hayret bir olay. E ben vuruyorum yine de kırılmıyor bunlar. Bak vuruyorum vuruyorum düşmüyor. Bak. He, geçmişiz birinci oyunu. Seç bakalım ikinci oyunu.
İkincisi.
Seç bakalım hangisi?
Bakın.
Aa, dur ben söyleyeyim sana.
Hayır.
Şu balonluyu seç ya. dokuz numarayı.
Hayır. Hayır.
Hadi lütfen. Hadi seç ama artık.
Dokuz. Ne bekliyor? Ben seçiyorum.
üç. Ha, üçü şimdi oynadık. iki.
İki. Hayır.
Veya dört, dört.
Hayır.
Hangisini seçtin?
Beş.
beşi mi seçtin?
O kendi oldu baba.
Evet, kendi oldu. Sen seçmediğin için o kendisi karar verdi. Hadi gel bakayım, gel amca gel. Gel şimdi senin bak nasıl ben kafaya kafaya vuracağım. Oho, o gelinceye kadar. Heh. Oo, bunları mı vuracağız? Hadi be. Hadi. İyi de çok kısa duruyorlar bunlar. Geliyor hemen, hiç durmuyor. Hiç durmuyor. Hemen bak. Evet, hemen gidiyorlar. Heh, ah, o süreyi alsaydık iyiydi ya. Birimiz gelince hemen oh Elif kaç tane topu dışarıya kaçırdın ha. Tamam şimdi bitsin de onları koyarız yeniden. on beş saniye kaldı. Çabuk çabuk. Yok pardon, yirmi saniyeymiş. yirmi saniye kaldı. Çabuk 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 çabuk. Hayır, on dört, on beş, on beş, on üç, on iki.
On, altı, dört, iki, bir, on, sekiz, yedi, altı, beş, üç, iki, bir, sıfır.
Hadi. Bakalım. Daha önce bu oyunu oynamıştık. O zamanki kadar dokuz yüz, dokuz yüz on beş puan almıştık daha önce biz bu oyundan. En zor oyun bu ya. yüz seksen puan. O çok azaldık. Niye bu kadar azaldık? Bence burada farklı hesaplıyor da onun için azaldık. Hadi şu basketi de oynayalım mı? Ben basketleri çok seviyorum ama sadece iki tane top var baskette. Hadi. Anne açtı Elif. Çabuk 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 çabuk. İki tane top var sadece. Çok az ya top. Hop.
Ah.
Aa, top, top inmedi aşağıya. <laughs> İndirdim.
Çok yavaş yavaş.
İndirdim çok. Ha, oradan çok zor geçiyor baksana. Hadi abi ya. O toplar biraz büyük geliyor Elif. Elif bizim sana böyle küçük top almamız lazım. Bizim bahçedeki basket potası için bu ebat, bu ebatta basket topu almamız lazım sana.
Oley. Ama küçük.
He? İşte küçük. Bizim şu anki top sana ağır geliyor, anladın mı? Bizim sana böyle daha biraz daha küçükçe bir top. Hayret bir olay ya, ben de atamadım.
Ama bu toplar da <laughs> az da kafama geliyor sandım. He? Az daha kafama geliyor sandım. Hop hop. <laughs> Kafanıza geliyordu. Elif hiç basket atamıyorsunuz ya, ne iş?
Ben attım.
İlla benim mi atmam lazım? Çok az atmışsınız ama. yirmi saniye kaldı bak. Çok az atıyorsunuz. Hadi Lera bir tane de sen at göreyim be. Bak Elif attı. Aferin sen de attın. Hadi Elif. Aferin Elif'e, çok güzel. Ah Lera da attı. Anne de hiç fena değil ha Elif. Elif atamadı bu sefer. Alsana kızım onu. Aferin Elif. Atamadın ama. Ah anne attı. Süre bitti.
O da attım kaldı.
Süre bitti. Bravo, toplar orada kaldı. Hadi başka bir şey oynayalım.
Evet.
Orada büyük basket potası var. Gel orada oynayalım. Baksana. Oo, toplar da çok büyük Elif. Oo, bu tam bana göre Elif he.
Ben oraya istiyorum.
Sen buna mı vuracaksın? Ha, çalışmıyormuş, bu bozukmuş.
Ben oraya istemiyordum.
İstiyor musun?
Hayır.
Tamam. Atma. Ben bir tane deneyeyim o zaman. Gördün mü? Attım bak.
Ben istiyorum.
Attım. Hadi sen de at bakayım. Bu toplar bir enteresan ya. Basket topu değil. Değişik toplar. Hafif. Oo, çok güzel. İki tane attım. Gel seninle şu yarışmada yapalım. Daha önce ben sen, sen beni yemiştin bunda. Hatırlıyor musun? Hadi. Kart. Burada mı? Kart oradaymış. Elif'in oradaymış. Hadi Elif. Heh. Başlıyor. Heh. Hadi bakalım. Oh, ben attım bir tane. Ben bir tane gol attım sana. İkinciyi attım. Bak gol, gol diye bağırıyor gol atınca Elif. Heh, şöyle. Hadi yavrum, hadi yavrum, hadi koçum, hadi koçum, hadi koçum. Girdi bir tane daha. Oh. Bu sesler hep benden geliyor Elif. Hep ben atıyorum. Oh bak gördün mü? Oo, ben bir sürü gol attım sana Elif. Bir, bir sürü gol attım, bir sürü. Hadi koçum, hadi koçum, hadi koçum, hadi oraya. Hadi gol, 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 gol. Gol, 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 gol. Hadi abi nereye gidiyorsunuz ya? Heh, şöyle, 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 şöyle. Hadi bakayım, hadi. Hadi bakayım topların hepsi oraya. Hadi bakayım girin bakayım sırayla. Heh, şöyle. Heh. Hadi bakayım, hadi bakayım. Hepsi içeri, hepsi içeri. Gir, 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 gir. Heh. Heh.
He. Hadi bakayım, hadi kardeşim, hadi. Hepiniz içeri, hepiniz içeri, hepiniz içeri. Hadi bakayım. Şunları şunları üçünü birden göndereyim ben oraya. Geliyor bak şimdi üç tane birden gol girecek. Hadi hadi hadi. Oo <laughs> Elif. Elif. Nerede yazıyor skor ya? Ben anlamadım. Orada mı yazıyor? Oo, siz de bayağı atmışsınız ya. Bir saniye, kim otuz dört, kim yirmi dokuz? Aa, siz benden çok atmışsınız. Vallahi hayret bir olay ya. Ben de çok iyiyim diye övünüyordum. Siz otuz dokuz, ben otuz iki. Olmaz böyle bir şey ya. Siz nasıl attınız o kadar ya? Haksızlık bu. Hadi koçum, hadi koçum, hadi koçum. otuz yediye kırk iki. Hadi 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 hadi. Hadi çok az süre kaldı. Aa, bu toplar çıkmıyor da onun için. Şimdi ben bir hile yapıyorum. Kaç oldu? kırka kırk dokuz. Vallahi bravo size be. Tebrik ediyorum yani. Gönülden, canı gönülden tebrik ediyorum. Yendiniz beni. Nasıl yendiniz siz ya? Hayret. Ama beni nasıl yendiniz ya? Vay be. kırk ikiye elli.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Söyle bakalım.
Ben söyleyeceğim nereye ben başladım.
Nereye?
Ben buraya başladım ama sana buraya.
Buraya mı basıyordun? Ne oluyor oraya basınca?
No hangi, no hangisi bir kazanacak?
Hangisi kazanacak? İyi de onların bir hiç hükmü yok ki.
Evet.
Gol atınca oluyor. Vallahi hayret bir olay.
Ben baba ben buraya.
Nasıl kazandınız? Oraya mı gireceksin? İyi hadi gir tamam. Ve anne de kart. Kartı al. Kartı al anneden.
Anne baba.
Siz hiç, ben dokundurayım herhalde değil mi? Dokundurunca oluyor mu? Dur. Sen gir ben.
On yazan yere.
Tamam oldu. Hadi bay bay.
Sen gelecek.
Oldu mu? Aldı mı bu? Dur. Dur. Sen görmedin demin burada Elif saklambaç oynadılar değil mi? Evet. Filmden önce. Sümeyye ve Rika'yla. <laughs> Sümeyye ve Rika'yla saklambaç oynadılar. Hadi. Gelsene bir sana bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlara bir bay bay yapalım mı?
Aa, bye bye.
Gel yakınıma gel de burada yap. Oo, bayağı bir çok top var be Elif burada. Değil mi?
Evet, milyon.
Gerçi bizim toplardan daha fazla değil mi? Gerçekten çok fazla top varmış. beş bin tane var mıdır acaba burada?
Benim.
Bence beş bin tane falandır.
Baba say.
Bizde iki bin beş yüz tane var.
Baba say.
Bunun nasıl <laughs> sayabilir miyiz hiç? Arkadaşlar bay bay, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz.
Ah! Öpücük gönder.
Canavar. Bye bye.
Bay bay.
Ah, baba canavar.
Bay bay.
Baba canavar.
Kim canavar? Sensin canavar.
Sen.
Ama canavar da iyi canavardı, gördün değil mi filmde?
Evet.